Şu an hakkında pek çok şey söylenen, bunların hangisinin doğru olduğu hakkında da çok fazla bilgi olmayan bir bilinmezlik gemisinin içindeyiz. Bir kadırganın önünde bulunmaktayız. Pek çok ihtimal bulunmaktadır. Kim yaptı, ne zaman yaptı? Şimdi hadi gelin bunları konuşalım. Efendim, kadırga kürekle ya da yelkenle hareket edebilen, onun dışında hareket kabiliyeti olmayan, uzunlamasına uzun ama ensiz olan gemilere verilmektedir kadırga ismi. Kadırga tipi 16. yüzyıl Osmanlı donanmasında 4 şekildi. Büyükten küçüğe doğru sayacak olursak kalita, kadırga, baştarda ve mavna olmak üzere 4 tane özelliğe sahiptir. Bu en büyüğün bir küçüğü olarak karşımıza çıkmaktadır. 16. yüzyıl Osmanlı Devleti'nin dünyaya deniz anlamında fermanlar okuduğu yüzyıldır. Barbaros Hayrettin Paşaların, Piri Reislerin, Sokollu Mehmet Paşaların dünyaya ferman okuduğu dönemlerdir. İşte o dönemlerden, 16. yüzyıldan ya da daha eski dönemlerden kaldığı anlaşılan, yapılan teknik çalışmalar sonucunda öyle olduğu tahmin edilen bu geminin net olarak yapılış tarihi, net olarak kim tarafından neden yapıldığı çok da fazla bilinmemektedir. Bir rivayete göre Fatih Sultan Mehmet Han döneminde 1451-1481 yılları arasında hüküm süren 7. Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet Han döneminde Bizans sarayından ganimet olarak alınmış bir gemidir. Kürekçilerin bulunmadığı, topların ve silahların bulunmadığı bu kadırga çok belli ki bir sultanın, bir hükümdarın ya da bir kralın makam gemisidir. Gezi teknesidir, kadırgasıdır.
Bu son Roma İmparatoru 11. Konstantin Dragezes Palaiologos mudur? Fatih Sultan Mehmet Han mıdır? Ya da Avcı Mehmet midir, 3. Mehmet midir? Çok fazla bilinmez. Tek bilinen bu kadırga şu an itibariyle kendi türevleri arasında dünyanın yaşayan, dünyanın, bir daha söylüyorum, inanılmaz bir şey, dünyanın yaşayan en eski kadırgasının gölgesinde bulunmaktayım. Huzurunuza dünyanın en eski kadırgasını çıkartmaktan da son derece mutluyum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.